Ülkemizde son altmış beş yıldır, altmış beş yılda ülkemizin yapısal olarak zarar gördüğü oran üzerinde yüzde elli beş depremden zarar gördü. Yüzde yirmi bir selden zarar gördü. Yüzde yedi çığ, çığ düşmesinden zarar gördü. Onun için aslında bunu sadece depreme dirençli kentler değil de afetlere dirençli kentler olarak yorumlasak, yani sorsak daha düzgün olacak.
Afete direnç.
Nitekim biz şu an e, bulunduğumuz ortam e, gördüğünüz gibi Justinian Köprüsü. Bu köprü e, milattan sonra beşinci altıncı yüzyılda su kemeri olarak ve bölgemizde gerçekten eşi ve benzeri bulunmamakla beraber suyu şehre taşımak amacıyla yapılmış bir köprü. E, yakın zamanda altı Şubat'tan sonra e, şehrimizde e, sel felaketi dünya e, geldi.
on dört on beş Mart'ta olmuştu sel. Gel.
Ve bu sel felaketinde e, nitekim videolarda vardır.
Evet.
Su kemeri, Justinian su kemeri e, bin beş yüz yıllık olmasına rağmen yapının e, yapım tekniği ilke ve kurallarına bağlı kalarak yapıldığından dolayı suyu taşıdı, seli taşıdı. Biz bunu gördük. Selde bu kemer ayakta kaldı. Nitekim depremde de e, depreme dirençli yapıların oluşması aslında sadece e, bir noktada bunu belirlememek gerekiyor. Yani bunu e, makro ölçekte ve mikro ölçekte ve bir de yapının oturabileceği e, zeminle ilgili e, araştırmalar ve geliştirmeler yapıldıktan sonra e, yapının e, statik anlamda sağlamlığını ortaya koyduktan sonra aslında bunu yapmak lazım. Bunun için de aslında e, işin mimari mimari kısmı, sta, e, mühendislik kısmı bir kenara koyup insanların da bu konuda bilinçlenmesi lazım aslında. Bunun yolu da buradan geçiyor yani. Şimdi ben <clears throat> e, en basiti ben bunu mimari bir kimliği ortaya bırak, kenara koyarak e, şu <clears throat> dere yatağına siz gazeteci olarak yapının yapılmayacağını görebiliyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Evler yapılıyor.
Ondan sonra tarım arazisine yapının yapılmaması gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Ne yazık ki geçmişten gelen bir hata e, bazı noktalarda e, çok ciddi sorunlar meydana getirdi. Depreme karşı gerçekten ciddi manada dirençli kentler elde etmek istiyorsak demin bahsettiğim dere yataklarına, işte e, tarım arazilerine, ondan sonra zemin etüdü yapılmadan e, yapılaşmaya geçmek.
Tarım arazileri.
Bunlar hep bu e, felaketin sonucunu ortaya çıkan aslında yapı taşlardır. Şimdi e, Bunun temeline biraz inersek, makro ve mikro ölçekte dediğimiz şey, makro ölçekte nitekim örneğini vererek size söyleyeyim. Hatay'da mesela zeminde e, zeminin elli metre altında sıvılaşmalar vardı. Yani bunu e, insanlar açıklıyor, bilim insanları. Ve e, bunun önlemi ta geçmişten alınmadığı için Hatay'da e, felaketin sonucu bu şekilde meydana geldi. E, kendi şehrimize baz alırsak ki bu şehirde yaşıyoruz. E, bu şehirde de <clears throat> dirençli kentlerin temelinde aslında zemin etüdü dediğimiz bir olay var. Zemin etüdünü sağlam bir şekilde, bilimsel bir e, dayanağı olacak bir şekilde ve denetlenmesi de denetleme mekanizmasında doğru bir şekilde uygulandığı zaman gerçekten e, zeminin sağlam yaptığınız bir durumu e, çok rahat bir şekilde yapınızda oraya oturtabilirsiniz. E, zemini sağlam olmayan bir bina yıkılmaya her zaman mahkum kalıyor. Ki nitekim doksan dokuz depreminden sonra çıkan bir e, slogan tarzında bir şey. Sağlam zemin, sağlam bina. E, bunun en, en bariz örneği yine e, Urfa Kalesi. Milattan önce alanı yapıldı ama tam e, tarihçesi milattan sonra herhalde sekiz yüz on iki sekiz yüz on dört yılları o döneme dayanıyor. E, Urfa Kalesi'ni de ben deprem zamanı ben kontrol ettim. Gerçekten zeminin sağlamlığından, yapının teknik olarak doğru uygulanmasından dolayı e, Urfa Kalemiz devasa sütunlarla beraber sağlam bir şekilde ayakta duruyor. E, demin örneğimiz Justinian Köprüsü sağlam bir şekilde ayakta duruyor. Yani e, bunların önlemi alınabilir mi? Aslında alınabilir. Yani bunun temelinde denetim mekanizması, sonrasında mimar ve mühendislere düşen iş, sonrasında da bilinçli bir vatandaşa düşen e, iş yükümlülüğü ortaya çıkıyor. Yani bu eşit bir şekilde dağıtılıp aslında gitmesi lazım. Japonya ile Türkiye arasında kıyaslama yapıldığı zaman Japonya depremi bizden daha fazla hissediyor. Ve Japonya'daki deprem bizden daha e, ağır bir şekilde geçebiliyor. Tabi bu bilimsel açıklamalar bu yönde olduğu e, araştırmalar sonucunda ortaya koyulmuş. Ama şöyle bir durum var. Bizde zemin etüdü dediğimiz olay e, önceden görsel iki bin dokuza kadar görsel olarak yapılıyor. iki bin dokuzdan sonra artık bunu bir e, teknik e, yapım işlemine geçtiler. Japonya'da elli yıl, altmış yıl önce, belki yetmiş yıl önceye kadar öncesinden bu zemin etüdü dediğimiz olayı e, zemini iyileştirme konusunda adamlar tedbirlerini almışlar. Bizim ülkemiz ama öyle değil. Biz daha yeni yeni bunu e, deprem ülkesi olduğumuzu farkındayız. Ama e, aldığımız tedbirler, yani özellikle de e, defalarca diyorum ya, zemin etüdü, zemin etüdü, zemin etüdü. Ya zemin etüdünün yapılması lazım. Çok önemli bir olay aslında bu.
Sondaj sistemiyle kırk metre, elli metre kadar zeminin altına kadar iniyor.
Depreme dayanıklı olup olmadığı ölçülüyor.
Ön, tabii o, örnekler alınıyor. Laboratuvar ortamlarında bunlar analiz ediliyor. Analiz edildikten sonra depreme dayanımını çöz, e, raporlarla ortaya koyuluyor.
Ölçülüyor ondan sonra. Evet.
Eğer ki mecbursan, sen mecbursan oraya yapı yapmaya, o zaman sen onu iyileştireceksin. İşte bunu neyle? Enjeksiyonla ya da işte farklı yapım e, metotlarıyla bunu iyileştireceksin sen. Bu şehirde e, imar planları var. Bir yeri imara açtığında sen oranın ne olduğunu bileceksin. Şimdi maliyet biner hesabını yaparsın. Tarım arazisine geçersin. Tarım arazisinde yapılaş, imarın olmaması gerektiğini bilirsin. Bu saatten sonra bu şehrin hem sen havasını değiştirmek istiyorsan hem de e, sağlam zeminde sağlam bina, depreme karşı, afete karşı dirençli kentler oluşturmak istiyorsan şehrin dağlarına çıkacaksın. Çıkmak zorundasın.
Nitekim şu an Eyüpiye'de öyle yapılıyor.
Aynen öyle. Eyüp'te öyle yapılıyor. Mesela Akabe. Akabe çok güzel bir imar yeri bana göre. Sağlam zemin, kaya. Ondan sonra mesela Kaşmer'e de başladılar.
Kaş.
Kaşmer Dağı.
Ha Kaş.
Kaşmer Dağı da çok güzel proje. Zemin çok sağlam. Kaşmer'in etrafındaki dağlar. Yani bunun yayılması lazım bu şekilde. Sen artık bu şehrin e, bu tarım arazilerini bırakacaksın. Bağını, fıstığını, narını bırakacaksın. Sen imarını sağlam zemine götüreceksin. Maliyet binecek mi? Evet binecek. Yapacak bir şey yok.
Can sağlığı.
Tabii insan sağlığı her şeyden önce geliyor. Diyoruz ya biz, deprem öldürmez, bina öldürür.